Şekildeki A noktasından E noktasına giden bir çocuk yerden kaç metre yüksekliğe çıkmıştır diyor. Şöyle A'dan B'ye gidiyor. B'den C'ye gidiyor. C'den D'ye gidiyor. Bizden H istiyor, yani H istiyor. Şimdi şöyle B'den aşağı zemine bir dik atarsam şöyle C'den de aynı şekilde, D'den de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar burada 30 60 90 üçgeni var. Yani 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4 olur. Şurayı uzatırsam ben şöyle şurası dik olur. Şurası 30 olur. 90'ın karşısı 4 kök 3 ise şurada kurallar yazdım arkadaşlar. Yani 45 45 bir tane dik üçgen. K K K'nın kök 3 katı, 30'un karşısı K ise 60'ın karşısı K'nın kök 3 katı, 90'ın karşısı 2K olur. Şurayı şöyle uzatırsam şurası dik olur. Burası da 45 olur. Yani o zaman 2 kök 2'yi 2'ye bölersek şurası 2 olur. Burası da 2 olur. Şimdi 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı 2 kök 3'ün kök 3 katı olur. Yani 6 olur. Şimdi arkadaşlar şurası 4. O zaman şurası da 4. Burası toplam boydan boya 10. O zaman şurası da 10 olur. Gördüğünüz gibi H 12 çıktı arkadaşlar. Yani cevabımız C şıkkı.